Umut ediyoruz ki ilerlesin yani. Çok ağır gidiyor yani. Evet bir şeyler konuşuyorlar ama yani umut verici de değil. Netice artık yani zamanı gelmiş bir şey söylemeleri lazım yani. Zamanıdır, şeydir. Her taraf karma karışık biliyorsunuz. Suriye burada, bilmiyorum. Rusya orada, İran burada. E burada biz de bunu söylediler. Biz bitireceğiz, yapacağız hani. on bir ay az bir zaman değil yani. on bir ayda bir devlet kurulur, bir hükümet kurulur. Şimdi bence birinci adım içerideki hastalar. Hasta olan tutukluları bırakması. İkincisi bu siyasi tutuklu. Mesela Selahattin Demirtaş arkadaşları. Bunların bırakması lazım. Yani bunun bırakmaması bir şey değil yani. Zor bir şey değil. Hani bir kararname yazıyorlar, bir şey yapıyorlar. Bunları da bir kararnamede hepsini bırakabilir. Bu iki adım atılırsa insanlara bir güvence gelir yani. Yani bunlar <clears throat> bir şey yapıyor. Yani böyle bir şey de yok. Millet de olduğu gibi izliyor. Komisyon kurulmuş yani komisyonu bilmiyorum. Her şeyi dinliyorlar. Gelen gideni dinliyorlar. Geçen buradaki hangi dernekti bizim Diyarbakır'da gitmişti herhalde. Hizbullahçı neydi? E yok komisyonda ne işi onun? Yani komisyonu karıştırmaya gitmiş. Karıştırmaya giden şey değil yoksa her partide orada var. Yani zaten komisyon isterse bir şey olur. İstiyorlar, istiyor ama A K P'li fazla yanaşmıyorlar bence yani. Ama Öcalan dışarı değil de orada bıraksınlar yani. Yani herhangi bir ofis gibi, bir yazıhane gibi bir şey yani adada. Olsa yine de millet bir şey olurdu yani, tatmin vericiydi. E aynı şey hadi kaç e, avukatları da yeni gitti. Dört senedir, kaç senedir? Avukatlar yeni görüşe gittiler. E bu heyette birkaç sefer gidip geliyor. Orada tatmin edici değil yani. Yani bırakıp yani konuşması lazım bir yerde yani rahat çalışsın etrafında bir yazar, çözer şeyler. Herkesin görüşmesi lazım yani. Yani barış varsa barış benimle seninle yalnız olmaz. Herkesle olur. Ondan sonra savaşan taraf kimdir? Onlarla görüşmesi lazım. E benimle sen gidip ne barışacağız? Savaşan taraf barışacak. Dağdakiler silah yaktılar, şey ettiler. Orada oturuyorlar mı? Ne yapacaklar orada? Silahı niye yaktılar? Onlar da önünü görmek için, siyaset yapmak için bunca senedir yani çok zor bir şey değildir. Yani Sayın Öcalan'ı rahat bir şeye bıraksalar, ondan sonra güçlü bir ekip, gerçek barış isteyen bu akademisyenler, yazarlar, milletvekiller, toplansa bir ara gelseler, yani fazla sürmez. İki, üç ayda bu iş hallolur yani. Bir ön adım atılır yani. Ondan sonra kolaydır. Yani her şey bir günde bitecek değil. Yani önemli olan adımlar atılsın. Ondan sonra gerisi zaten kendilerine tamamlar birbirini.
Şimdi bir oyalama politikasıdır. Başka hiçbir şey değil yani. Süreç gitmiyor ki. Olduğu gibi. Kaç sefer masa oldu, masa devrildi. Yani bu sürecin devam etmesi için devlet bir adım atmıyor ki. Hep bizden bekliyor. Kürt halkından bekliyor. E Kürt halkı ne yapsın? Anasından doğmuş doğmamış ha ufak bir çocuğa da sorsa barış diyecek. Barış dilinden başka bir şey yok. Ama yok. Yani sürecin hepimiz istiyoruz süreç ilerlemesi için. Çaba harcıyor. Bugün köylerde de bir köylüye de sorsan, bir şehirdeki bir insana da sorsan barıştan başka hiçbir şey istemiyorlar. Şimdi adımlar e, biraz cesaretli olmak lazım. Şimdi P K K bir adım attı mı attı. Yani artık devlete kalmış olan bir şeydir. Devlete adım atması lazım ki insana bu halkı o kadar yani bir e, oyalama politikasına vazgeçmesi lazım yani. Şimdi komisyon Sayın Abdullah Öcalan olur, başka hiç kimseyle olamaz. Yani Kürt halkı için Önder Apo. E şimdi devlet de buna ona göre yani bu insanları dinlemesi lazım. Yani anlamadığın bir süreçte sen ne bekleyebilirsin? Hepimiz bekliyoruz yani. Devletten de adım istiyoruz, onlardan da istiyoruz. Herkesten istiyoruz yani. Şimdi e, cesaret lazım. İlki e, sorarsan Sayın Bahçeli bir adım attı. Bu süreç e, onunla başladı daha doğrusu yani ilk adımı. Tabii artık arkasından neler oluyor onu bilmiyoruz yani. Yani şu an mecliste hep mi o siyasetçi, milletvekiller, bakanlar, cumhurbaşkanı, yani her kimse o meclis çatı altında herkes elini taşın altına sokması lazım. Biz barış diyoruz, başka hiçbir şey demiyoruz. Herkes adım atsın, herkes, bu insanlar ölmesin, ne asker ölsün, ne gerilla olsun, ne polis olsun, hiç kimsenin ölmesini istemiyoruz.
Valla istediğimiz şekilde gitmiyor. Yani sürecin pratik adımları atılması lazım. Devletten bunu göremiyoruz. Yani yani yasal olarak bazı pratik adımlar atılması lazım devletin. İnşallah bu önümüzdeki, yani sözüm ona artık Ekim'de atabileceklerini söylüyorlar. Ya kendileri zaten söz vermişti yani. Özellikle bu Kürt sorunuyla ilgili bir takım yasal düzenlemelerin yapılması lazım.
Yani evet söylemde söylüyorlar. Fakat pratikte bunu göremiyoruz. Ya komisyonun işte dedim ya, yani komisyonun amacı neydi? E karşı tarafın silahları bırakması. Yani o silahları bırakılması ve onun için bir takım adımların atılması. Yani onu göremiyoruz, bir takım adımların atılması karşı onu devletten göremiyoruz yani. Yani şey olmasa, eğer bir şey bir bütün olarak alınmış, alınırsa, yani bu sadece Suriye değil, diğer coğrafyada yaşayan Kürtlerle de ilgili bir takım adımların atılması lazım. Yani sen sadece kendi iç barışını sağlayarak, yani diğer ülkelerde, diğer coğrafyada yaşayan Kürtlerle eğer gerekli şeyi apıl, adımları atmasan, yani süreç sekte olur diye düşünüyorum. Bellidir çağrımız nedir? Yani söylenen, yani daha önce söylenen şeyler neyse onu pratiğe geçirmesi lazım. İşte yasal bir takım adımların atılması. Gerçi meclis başkanı Ekim'de yapılacağını söylüyorlar. Bekleyip göreceğiz yani.
Yani başta çok umutluyduk. Diyorduk güzel bir şey olacak, bir barış olacak, hepimiz rahatlayacağız. O şekil düşünüyorduk ama maalesef yani gittikçe yani e, sadece e, Türkiye'deki Kürtler değil. Yani Kürt nerede varsa onlara da e, saygı gösterilmesi lazımdır. Yani bence bana göre eğer e, Rojava'daki Kürtlere bir statü verebiliyorlarsa buradaki e, barış süreci de doğru bir şekilde yürür. Ha, bence o şekil olmasa demek ki ben fazla inanmıyorum. Süreç başladı, bazı adımlar atıldı. E, bu taraftaki e, yani Türkiye'deki e, e, yetkililer, Sayın Cumhurbaşkanı'dır, ondan sonra e, yani onlarda da bir adım atılması gerekmelidir. Yani her şey karşılıklı olmalıdır. Yoksa yani sadece bir yerde tıkanır, yine şey olur. Eskisi gibi bir süre yine başlatılmıştı. Ama maalesef o da bitti yani. Yani burada e, Her şey e, bir taraftan beklememesi lazımdır. Kar- karşılıklı olarak, yani diyalog yoluyla karşılıklı olarak e, bir adım atılmışsa ona karşı bir adım daha atılması lazımdır. Yani bazı koşullar e, şey yapmalıdırlar. Yani e, diyelim Sayın Abdullah Öcalan, e, ona da bir statü, bir şey verilmesi lazımdır. Yani koşulları e, iyileştirilmelidir ki bazı adımlar atılsın. Ama maalesef şimdiye kadar şey olmadı. Yani inşallah, yani beklentimiz öyledir. İstiyoruz yani, biliyorsun yani e, Kürdistan'daki coğrafyada herkes bunu herkesten daha fazla istiyor. Yani barışın gelmesi, insanların güzel bir e, demokrasi içinde yaşamaları, yani bu herkesin isteğidir. Dışarıda olan Kürtler de bunu çok istiyor. Yani Kürtler hepsi birbirine bağlıdır. Yani bir tarafta barış yapacaksan, bir tarafta bozacaksan bence olmuyor, o şekil olmuyor. Yani çağrımız Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın e, Bahçeli'ye e, çağrımız e, bir an önce yani adımların atılması, e, gerçekten güzel bir demokrasinin gelmesi. Yani örnek veriyorum, e, şeydeki Irak'taki Kürdistan'da siz nasıl diyalog yoluyla şeyle birbirlerinizle şey yapıyorsanız Rojava'daki Kürtlerle de o diyaloğu geliştirin, şey yapın ki e, yani bu barış süreci biraz inandırıcı olması lazımdır. Yani bir tarafı şey yapacaksan bir tarafı da e, düşman olarak bakacaksan olmuyor. O şekil süreç e, ilerlenmez, şey olmaz. Yani her şey karşılıklıdır ha.
Güzel, yani başlangıç güzeldi. Ama sonradan yani bu süreç kabul edenler var, kabul etmeyenler var. Yani bu süreci yani Batan, batanyanlar vardır. Anlatabildim mi? Yani gerçekten de yani süreç güzeldi. Halkımız istiyor yani barış, kardeşlik istiyor gerçekten de. Ama bir nevi Türkiye genelinde bazı e, insanlarımız istemiyor. Hepimiz kardeşiz gerçekten de. Hani Türk, Kürt diye bir şey yok. Birbirimize kız vermişiz, birbirimize almışız kardeş gibi savaşmışız. Anlatabildim mi? Zaten e, ilk bayrağı tiken Kürt, Kürt Reşo, Diyarbakırlı Reşit, Kürt Reşo'dur. Şimdi bunlar e, bizi kabullenmiyorlar. Anlatabildim mi abime? Şimdi bunlar bizi kabullenmesi için biz onlara kardeşiz diyoruz, onlar bize kardeş değil diyorlar. Biz sürekli onları kardeş olarak kabul ettik. Onlar bizi etmiyorlar. Hele bundan e, yirmi, yirmi beş, otuz yıl önce ben İstanbul'a taşındığım zaman şimdi biz orada beş on evdik, biliyor musun? Bu dediğimiz ülkücüler, ülkücü olarak dediğimiz ülkücüler, bunlar Kürttür, bunlar eşkıyadır, bunlar işte adam doğuruyorlar, biliyor musun? Bize ev vermiyorlar diye. Ondan sonra biz on beş yirmiye ev, ev olduktan sonra hepimiz birlik beraber oldu, biz sokağa çıkamıyorduk. Diye bunlar Kürt, Kurodurlar, biliyor musun? Bizi aşağılıyorlardı. Ha, ne oldu? Halkımız, bizim Kürt halkı birbirine destek verdi. Biz onları kardeş olarak kabul etti. Hala onlar bizi kabul etmiyorlar. Abi bu e, AK Parti'nin e, bir oyunudur. Anlatabildim mi? AK Parti'nin bir oyunudur. Şimdi bu e, bunlar iktidarı kaybetme korkusuyla e, işte önderi biz e, çıkartalım, anlatamıyorum. Kürt'le hani beraber e, iktidar partisi bir e, şey olarak hani e, ne diyeyim kardeşime? Hani e, partiler birbirine hani yaklaşıyorlar ya. İktidar partiyle şey yani e, e, bir nevi ortaklaşa bir şey yapmak istiyor. Anlatabildim mi? Bu, bu, bu onun korkusundadır. Şimdiye kadar neden bir barış süreci yapmadılar şimdi şu ana kadar? Hükümetimiz gelsin, biliyor musun? Kürt, Kürt Türk kardeşlerimizi birleştirsin. Kardeş gibi yaşayalım. Ana dilimizi versin. Bizim hiçbir mesela Diyarbakır'da mesela Kürtçe ben kendi kendi şahsım, ben kendi müzisyenim ben. Ben e, Türk dili edebiyatçısıyım. Ed, Türk dili beni beni mahkemeye verdi, biliyor musun? Ben dükkanım üstünde X harfi var ya, H harfi. Hırfani, hırfani yaptığım zaman hırfani ne demek? Tamaşa demek, seyran demek, güzellik demek, oyun demektir. Biliyor musun? Bana Türk dili beni mahkemeye verdi. H olmayacak bu X olmayacak. H olacak, hırfani. E hırfani yoktur. Hırfani diye bir şey yoktur. Hırfani olmaz. Nasıl hani bir Türk dilinde inkılap devrim demektir. İnkılap ise köpekleşme demektir. Onun benzeridir işte. Anlatabildim mi abim? Yani bu süreçte hani gerçekten ben sanmıyorum yani. Bu bir geçicidir yani. Hiç kimse hani bizimkiler adım atıyor, birisi bozuyor. Biri adım atıyor, diğeri bozuyor.
Ya zaten yani süreçten tarafların algıladıkları farklı. Yani Türk tarafı işte terörsüz Türkiye, Kürt tarafı barış, kardeşlik, o bir algılama var. Yani sürecin adını bile, adında bile anlaşılmamış. Bir de bizim meselemiz yani yalnızca savaşın durması değil. Meselemiz bir millet meselesi, bir ülke meselesi. Yani bunlar konuşulmadan, bunlar masaya yatırılmadan sorun çözülmüyor. Sorunun şu anda deyim yerindeyse etrafında gidip geliniyor. Hala öyle bir komisyon oluşturulmuş ki yani mesele Kürt meselesinin çözümü ama o komisyonda Kürtçe konuşmak bile yasak. Yani bu Kürtçenin yasak olduğu bir komisyon sorunları ne kadar doğru irdeleyebilir? O yüzden yani gerçekten sorunun doğru adını koymak lazım. Doğru adımlar atmak lazım. E, deyim yerindeyse eğer bir şey varsa iki taraflı yürümesi gerekiyor. E, yani bana göre sorarsanız aslında Türkiye'de bir Türk sorunu var. Kendini büyük görme, diğer bütün ulusları, milletleri küçük görme ve kendinde her hakkı görüp diğer hiçbir ulusun, milletin hiçbir hakkını, ya ulusal hakkını görmeme sorunu var. Yani bir Türklük sorunu var Türkiye'de. Bunu aşmadığımız zaman da hiçbir şeyde hiçbir adım atılamaz. Yani şimdi dünyada milletler sorunu, dünyada birçok ülkede e, bu ulusal sorunlar vardır. Ulusal sorunların çözümü ulusların temsilcilerinin bir tarafta, diğer tarafta sorunun asıl şeyi yani diyelim egemenlerin olduğu bir tarafta iki masa, yani bir masa etrafında iki ulusun temsilcileri oturur, sorunu çözmeye çalışır. Ama görünen o ki ne masa var, ne Kürtleri bir taraf olarak kabul eden bir şey var, ne de Kürtlerin bütün ulusal taleplerini dile getirebileceği Yani Kürt temsilcileri de var.
Yani iktidar tarafı biraz soğuk bakıyor bu işe. Geçmişte olduğu gibi bu on üçüncü sefer barışı. Bir kere halksız ve S T K'sız bu işler olmaz. Yani akademisyenler, hukukçular, adaletin bir kere yerine gelmesi lazım. Yani şu anda ülkede her şey karışık durumda. Halk bak hiç kimse gülüyor mu? Kimse kimseye doğru dürüst selam verebiliyor mu? Ekonomik yönden herkes çökmüş. Üstüne de onlar gelince çok zor bir durumda. Geçmişte de kuruldu. Mühim olan dinlenmeleri. Siz de konuşursunuz, halk da konuşur, herkes konuşur. Ama dinlenmesi lazım. Bir şeylerin, doğru şeylerin yapılması lazım. Yani anlatılanların doğrusunu çekip çıkarmak lazım. Her konuşulan da konuşma olmuyor ya. Verilen teklifler gecikiyor, yerine gelmiyor. Yani şu anda içeride tutuklu olan siyasi tutuklular, diğer nedenlerle olan tutuklular, bir kere onların serbest bırakılması lazım. Yani eğer barışsa bu tek taraflı olmaz ki. Öyle bir şey olsa ben de canımı vereyim. Eğer bir, bir can verilecekse ben de vereyim barış için. Ama bu tek taraflı olmaz ki. Karşıdaki, yani biri elini uzatırken diğerinin kolunu uzatması lazım. E, birileri kolunu uzatıyor, öbürü parmağını uzatıyor. Olmadı bu iş. İşte diyorum ya, bütün akademisyenleri, hukukçuları, S T K'ları, ticaret odalarını, esnaf odalarını, yani hepsinin dinlenmesi lazım. Bir fikir birliği edilmesi lazım. Geçmişteki akil hocaları, ama şu anda içerideler mesela o geçmişteki akil hocaları. Onların da dinlenmesi lazım. Herkesin. Yani göstermelik olmaz bu işler.
Ya şimdi kendi çıkarları için her şeyi yapıyorlar adamlar. Kendi çıkarları do- doğrultusunda. Yani ben nasıl Cumhurbaşkanı olayım bir daha? Nasıl bir yol izleyeyim? Ondan sonra bunları ne yapacağımı? Ya şimdi şimdiye kadar ne yapmışlar hani?
Adır akşamleyin yine altı yedi tane milletvekili fezlekeleri gitti meclise. Böyle barış mı olur? C H P'yi almış ablukaya. Böyle barış olur mu? Şimdi C H P bu işin içerisinde olma barışı nerede yapacaklar? Yani kendi aralarında anlaşıp yani herkesi iyi şey yapacak şekilde, yani ikna edecek şekilde oturup konuşurlar yani. Bu şekilde barış olmaz. Ben de tahmin etmiyorum yani böyle bir barış olmaz. Bu, bu yani bu bize göre bir barış değil.
Bunu değiştirmenin e, kavgasını vereceksin. Bu kavga e, dışarıda olacak, mecliste olacak, ne bileyim e, bu, bu ülkenin ya da e, bu, bu barışı isteyen tarafların e, gerçek barışın hayata geçmesinin kavgasına verdiği e, meşru zeminlerin hepsinde olacak. Başka yolu yok. Vereceksin başka, e, yani vereceksinden kastım e, bu işin hayata geçmesinin kavgasını vereceksin. Onu anlatmaya çalışıyorum. Hükümet samimi mi? Bence hala hükümetin samimiyeti tartışılır. Onu söyleyeyim açık ve net. Ama ben diyorum benim durduğum taraf, benim e, bu kavganın verildiği bir tarafa dair inancım bu işin e, bugün olmasa bile yarın mutlaka hayata geçeceğine dair o konuda umutlarımızı yitirmeyelim ama kavgamızı vermekten de geri durmayalım. Elbette hükümet adım atmalı, yani bu iş ne kadar uzun sürerse taraflara çıkaracağı maliyet bir o kadar artar. Bunun en büyük bedelini de hükümet öder. Çünkü bu sorunun çözümsüzlüğünü siyasi iktidar her ne kadar ötelediyse taraflardan birini yedi. Yiyilen taraf da belli. Hükümet de bunlardan taraf olmak istemiyorsa samimi bir şekilde barış görüşmelerinde üzerine düşeni e, yasal, sosyal, resmi ne gerekiyorsa yerine getirilmeli. Bunda umut hakkından tutun toplumsal yasaların düzenlenmesine kadar.
Süreç ben, ben beğenmiyorum süreci. Hiç beğenmiyorum. Yani bu ortaya attı, hükümet yerinde durdu kaldı. Yani ne bir ilerleme var ne bir gerileme var. Oyalamaktan başka hiçbir şey yok. Yalnız oyalıyorlar. Başka hiçbir şey yok. Ben inanmıyorum bunlara da. Ya o adımlar atmak, yani bence dikkatli davranmak lazım bu parti. Bu parti çok dikkatli davranmak lazım. Çok dikkatli adımlar atması lazım. Yani herkesin sözüne kanmasın. Herkesin sözüne, yani zeminini görsün, ondan sonra adım atsın. Zemin görmeden adım, adım atmasınlar. Üç dört ay oldu, hiçbir şey. Üç dört ay nedir? Ha? Silah, silah bıraktı. Niye hakları vermiyorsun? Niye hakları vermiyorsun? Öcalan gelsin meclise konuşsun. E konuşsun değil de Öcalan'a bile adam bile rahat bırakmıyorlar gitsin gelsinler. Yani Öcalan'ın derdine, hakkına ne istiyor? Onu bile vermiyorlar.
Yani ben bu yüzden ben biraz tereddütteyim yani. Bir an önce buna çözüm bulsun. Bir an önce buna çözüm. Herkes bilsin, herkes rahat, derin bir nefes alsın, yerinden otursun. Hükümete çarem budur. Böyle sürünce de kalmasın. Ne kadar sürünce de kalırsa o kadar koku verir. Bir an önce buna bir çözüm bulmasıdır hükümetin.